Merhaba arkadaşlar. Bugün 29 Mart 2021 Pazartesi. Şöyle bir kripto paraların durumlarını inceleyecek olursak grafiklerimizden neler var, neler yok, nereye gidiyor bugün? Şöyle bir göz gezdirelim birkaç tane altcoin'lere arkadaşlar. Kripto camiası nefeslerini tuttu, bekliyor yükseliş çıkışlardaki son durumlar arkadaşlar. Bugün pazarımız olumlu seyrediyor. Yani ufak tefek düzeltmeler olsa da her halükarda yeşile dönmüş durumda pazarımız birkaç kırmızılar haricinde. Ne var kırmızıda? Bugün de Enjin Coin'de birazcık düzeltme var. İşte GLM'de düzeltme var. Mana'da düzeltme var arkadaşlar. Diğerlerinde pek de olumsuz diyebileceğimiz bir durum yok. Aslında onlarda da yok düzeltme. %1-2 düzeltme değil arkadaşlar. Yani kripto paralarda düzeltme yaptım, en az 25-30 yapması lazım ki düzeltme büyük oldu diyelim. Bu düzeltme değil. Bunlar hep destek dirençlerde kendine kuvvet toplama pozisyonları, kendilerine mutlaka yukarıya atıracaklardır diyorum. Ayrıca mesela BAT token arkadaşlar. Yani bunlar tokenler demişken aklıma geleni hemen söylemek istiyorum. Bu stabil coinler gibi değil arkadaş bunlar. Bunlar gün geçtikçe, yani aradan yıllar geçtikçe bunlar yıllanmış şaraba benzer arkadaşlar. Değeri geçtikçe artar. Yani gün geçtikçe değeri artar. Yani antika değerindedir bunlar. Yalnız bunlar da kaldıraçlı işlem yapmayacaksınız arkadaşlar. Kaldıraçta uzak durun. Kaldıraçta paranızı kaybedersiniz. Gelecekte biliyorsunuz bu alışveriş yaparken şu anda ne yapıyoruz? Visa, kredi kartları ya da normal paralardan ödüyoruz. Gelecekte bu dijital paralardan ödeme yapacağız arkadaşlar. Ben bunu görüyorum. Yani kripto paralar yeni dünya düzeninde ön plana çıkacak arkadaşlar. Bazı sınırlı olan tokenler de bu durumda çok değer kazanacaktır.
Ayrıca dünyada yani gelecekte benim gözlediğim kadarıyla insanların kripto paralara olan ilgisinin daha çok fazlalaşacağını düşünüyorum. Yani ortam kripto ortamı olacak. Sanal paradan çıkılacak. Yani kriptoya geçilecek diye düşünüyorum. Herhalde büyük bir ihtimal merkez bankaları karar verdi mi diğer bankalar da peşinden gidecektir arkadaş ileriki yıllarda diye düşünüyorum. En fazla 5-10 yıl. En fazla kripto camiası devrede olacak arkadaşlar. Evet, bugün şöyle yukarıdan bir adayı inceleyelim arkadaşlar. Ne yapmış ada? Bugün 1.2'lik yani 1.20 dolar seviyesinde hareket ediyor. Yönü yukarıya doğru ivmelenmiş durumda. Şöyle anlık grafiğine bakacak olursak gördüğünüz gibi adada şuradan birinci düşüş trendini kırmış. Arkadaşlar ikinci düşüş trendimizi kırmış. Şöyle de yaparsak gene oluyor. Şunların renklerini değiştirirsek biraz şöyle bir şey yaparsak daha canlı görünebilir. Üçüncü trendimiz kırılmış. Gördüğünüz gibi yönümüz yukarıya doğru. Adanın 15 dakikalık grafiğine bakarsak 15 dakikalık grafiğinde de gördüğünüz gibi şuradan yukarı çıktığında güzel bir omuz baş omuz formasyonu çalışıyor olacaktır arkadaşlar. Dirençler kırılmış. Şurada gördüğünüz gibi direncimiz var. Oraya çarpıp tekrar yönünü yukarıya atmıştır arkadaşlar adamız. Cardano'nun şuradan saatlik grafiğine dönecek olursak arkadaşlar Cardano'da da gördüğünüz gibi bir sürü iniş çıkışlarla yatay sayılabilecek iniş çıkışları var. Şuradaki 26'sındaki zirvesinden sonra düzelterek, yukarı çıkarak, biraz daha düzelterek, yukarı çıkarak, düzelterek devam ediyor yoluna. Yani adanın hacmi de çok güzel ve geleceği olan bir altcoin'dir arkadaşlar adamız. 2 saatliğine dönecek olursak adada gördüğünüz gibi W pozisyonuna girmiş ve buradan alıp başını gidebilir. Yani %15-20'lik bir yükselişi olabilir adanın diye düşünüyorum. Bugün şu saatlerdeki yükselişi 2 civarında adanın.
4 saatlik son grafiğimize bakarsak adada ona bir de Fibonacci atarsak arkadaşlar şuradan şöyle adanın pozisyonunu size anlatmış olacağım. Ada şu andaki pozisyonda gördüğünüz gibi yukarıya doğru ivmelenmiş durumda. Buradaki ilk 0.618 kanalını test etmiş, geri çekilmiş ve tekrar o kanala doğru yönünü devam ettiriyor arkadaşlar. Eğer uzun süre bu yukarı doğru yapacağı hareket devam ettiği sürece adanın geleceği yer kısa dönemde şuralar arkadaşlar 1450-1500 yani 1.5 1.450 dolar civarında 1.5 doları vurabilir arkadaşlar ada. Kısa bir sürede. Hatta kendini daha da yukarı atabilir. Gelecek en ufak olumlu bir haberde ada 1,5-2 dolar civarındadır arkadaşlar. Bu benim görüşüm, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Size bir de ANKR tokeninden bahsedeceğim. Altcoin'den arkadaşlar. Bunu dikkate alın, takibe alın derim. Çalışmalarınızın arasına katın. Benim çalışmalarımda var. Bu coin'de benim yaklaşık Mayıs'tan beri takip ettiğim bir altcoin. Ha, hacimsiz ama hacim o kadar büyük bir hacmi yok. Fakat yükselişi inanılmaz derecede devam ediyor. Yani iki gün yükseliyor, yarım gün kendini geri alıyor. Üçüncü gün mutlaka yine %10-15 gibi yükselişlere geçiyor. Bazen 30-40-50'yi buluyor yükselişlere. Bunda bir gidişat olumlu diye düşünüyorum. Yani takibe almakta fayda var arkadaşlar. Ankara'nın, ben ona kısaca Ankara diyorum. ANK akılda kalsın diye benim söyledim. Nerede benim Ankara'm diyorum. Evet arkadaşlar. Nerede benim Ankara'm? 15 dakikalığına bakalım Ankara'nın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 15 dakikalık grafiğinde de destek çalışıyor. Desteği kırmış değil arkadaşlar. Direncine bakarsak dirençte ilk geleceği yer bir 0.18 dolar civarında. Bunu da yapmama ihtimali yok arkadaşlar. Yani çünkü bunlarda yükseliş çok hızlı ve ani oluyor. Bir anda çıkıyor. Ama benim şu dikkatimi çekti. ANKR altcoin'de düzeltmeleri çok yüksek olmuyor. En fazla 10-15 arası arkadaşlar. Böyle 20-25'lik bir düzeltme yok. Ha, %20-25'lik 30'luk düzeltme mutlaka oluyordur. Ama altcoin genelinde bu düzeltmeler, altcoin genelinde bu düzeltmeler Oluyor arkadaşlar. Hepsinde bir oldu mu bunda da olacaktır. Biz bugün baştan söylemeyi unuttuk. Bitcoin dominansına bakmadık arkadaşlar. Bitcoin dominansını şu anda ekranlarda gördüğünüz gibi 61.03. Gördüğünüz gibi güzel bir çıkış yaptı. Bizi korkuttu Bitcoin dominansı. Alt eyvah dedik. Altcoin'lerin durumu stabil gidecek. Yani buradan tekrar yönünü aşağı çevirince biraz rahatladık arkadaşlar. Çünkü 62, 63, 64'te dedikleri zaman altcoin'lerde fazla bir hareket beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Ama 61'in altına, 60'ın altına düşmeye başladı mı belli bir altcoin'lerde, belli bir tokenlerde fırlamalar olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu benim nacizane görüşüm. Buradan bugünkü Bitcoin'in durumuna bakalım arkadaşlar. Şu anda Bitcoin biliyorsunuz geceden beri hareketi devam ediyor. Bitcoin'in %4'ün üzerine attı kendini yükselişte. Bu da 58.000 civarında oldu. Dünkü yorumlarımda da demiştim kafadan. İlk etapta 56-57 civarında bir yükselişi olabilir diye demiştim. Şu anda 58'i buldu arkadaşlar. Bitcoin'in saatlik grafiğine bakarsak hatta 58.000'in üzerine de attı kendini. 58.100 dolar civarında Bitcoin şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil mumları yukarıya doğru sıralamaya başladı Bitcoin arkadaşlar. Peşinden bazı altcoin'leri götürebilir arkadaşlar. Bunlardan ne olur? Belki XRP gidebilir. Bundan sonra yani Ethereum gidebilir. Gerçi az sonra Ethereum'a da bakacağız. Ethereum'un durumuna bakmak için Bitcoin'in son 2 saatlik grafiğini inceleyecek olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar dirençleri destek olarak yapmış. Daha sonra onları da direnç olarak yapmış. Kıra kıra gidiyor şu anda. Yön nereye doğru? Şöyle bir bakmak istersek arkadaşlar. İlk etaptaki geleceği yerimiz Bitcoin'in 60-61 dolar bu yükseliş devam ederse arkadaşlar üzerine kendini atacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin'in durumu bu. Şunları silip bir de Fibonacci'sine bakarsak şuradan Bitcoin'in şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de de durum oldukça parlak görünüyor bugün. Bugünkü yükselişinde arkadaşlar. Aşağıya kırması halinde ilk etapta şuradaki desteğini şurada arkadaşlar ani bir olumsuz hareketler olduğu zaman ilk etapta geleceğimiz 56.290 lira dolar civarında. Onu da aşağı kırdığı zaman arkadaşlar ki zannetmiyorum kırarsa şuradaki desteğine 55'e, 55.200'e, 55.5'lara kadar kendini atabilir geri negatif yöne ivme kazandığı zaman. Bitcoin'imizi de geçtikten sonra arkadaşlar kısaca Ethereum'a olanlar için de bir Ethereum'a baksam şöyle diyorum tabi hemen bulabilirsek arkadaşlar. Şuradan hemen Ne kaçar hemen bulduk herhalde arkadaşlar. Yani 1784 dolar şu anda Ethereum'un durumu. Aynen Bitcoin dedim ya, Bitcoin aldı başını giderken Ethereum yerinde durmayacak. O da çıkacaktır arkadaşlar. Saatlik grafiğine baktığımız zaman gördüğünüz gibi destekleri kırmış ve yükselen trend çizgisine devam ediyor arkadaşlar Ethereum. Ethereum'daki durum böyle arkadaşlar. Durumu farklı bir boyutu yok şimdilik. Gördüğünüz gibi şöyle bir kanal çizersek arkadaşlar. Kanalın içinde de ne yapmış? Kanalı gördüğünüz gibi düşüş kanalını yükselen kanalı yukarıya doğru iğnelemeye çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şöyle alırsak, şurayı da şuraya birleştirirsek gördüğünüz gibi arkadaşlar vurmuş çizmiş, vurmuş çizmiş ve buradan Ethereum'da bu pozisyona girmiş arkadaşlar. Yani yön yukarı, durum pozitif. Şu andaki yükselişi %6'ya yakın bir yükseliş ivmesi içinde arkadaşlar. Ve yine bugün yaklaşık 12 dakikalık bir zamanınızı aldım. Son bir tane daha şuradan şöyle bir bakalım. Neye bakalım arkadaşlar? Dünkü bahsettiğim VET'in durumuna bakalım. Aynen bizi yanıltmadı arkadaşlar, görüyorsunuz. VET'te de yukarı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. Yani VET'te hiçbir değişiklik yok. Yön yukarı arkadaşlar. VET geleceğin altcoin'lerinden en iyilerinden biridir arkadaşlar. Bu arada Tron'a da kısa bir bakalım. Troncular var. Ardından da BTT'ye kısa bir bakmak istiyorum. Peşinden programımı sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Tron'un 2 saatlik grafiğini gördüğümüz zaman destekleri kırıyor ve yön yukarıya doğru kendini atmıştır. Ve ilk etapta geleceği yer 0.068 dolar civarındadır. Şu anda 0.065 dolar civarında. 4 saatlik grafiğinde görürsek durum gayet güzel. Şurada da neredeyse bayrak flamasını yapmış, ardından devam ediyor yönü yukarıya doğru arkadaşlar. 4 saatlik grafiğinde Tron. Tron'un geleceğinde de bize ışık var arkadaşlar. Hemen Tron'un tokenine bakalım arkadaşlar. Tokenler biliyorsunuz dedim ya, yıllandıkça fiyatı artar, yıllandıkça değerlenir, yıllandıkça da güzel yerlere gelebilir arkadaşlar. BitTorrent favori altcoin'lerden biri arkadaşlar. Tokenimiz yön yukarıda görünüyor. 15 dakikalıktan başlayalım.
15 dakikalık pozisyonda gördüğünüz gibi yükselen trendi düzeltmek olarak kırmış. Şuradaki desteğe çarpıyor şu anda. Gördüğünüz gibi şuradaki destek çarpıp eğer geri dönüşü olursa ilk geleceği yer 0.0039 civarı olacaktır arkadaşlar. Şu anda 0.0037 dolaylarında seyrediyor. Bana göre de BitTorrent'in durumu pozitif arkadaşlar. İvme yukarıya doğru. Şu hareketimizi yakın, yakın yarın, bugün, yarın, belki yarından da yakın şu büyük hareketi ben bekliyorum. Bu benim nacizane görüşüm. Hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değildir. Hoşça kalın, dostça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız yaptığım her videoyu anında görebilirsiniz arkadaşlar. Ben bazen günde 2, canım sıkıldığı zaman 3, bazen gece işten geldiğim zaman da yapıyorum. Çünkü gece çalışıyorum. Bunun ardından da biliyorsunuz ben sadece kripto paralarla ilgilenmiyorum. Kripto paraların yanı sıra da işte BIST 100 endeksi, DAX'ın, dolar, ons dolar, ons gümüş, yani bunların piyasadaki pozisyonlarıyla da ilgileniyorum. Onları da arada bu kripto videoların arasına serpiştireceğim. Bazen de onlara ayrı bir video çekeceğim. İlgilenen arkadaşlar oradan da izleyebilir. Onu da izleyebilir tabii. Hepsi aynı kanalımda oluyor arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'nda. Görüşmek üzere diyorum. Esen kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.